Fenerbahçe ile başlamak istiyorum. Dün oynanan karşılaşmalara uzanalım. Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'ye baktığımız zaman, aslında bu haftanın geneline baktığımız zaman yüzümüz gülmedi. Fenerbahçe'de Ferencvaros'la 1-1 berabere kaldı. Öncelikle bu karşılaşmayı konuşalım istiyorum. Sizce nasıl bir karşılaşmaydı, neler söylemek istersiniz?
Ya daha çok topun Fenerbahçe'de olduğu ve Fenerbahçe'nin bana göre baskın olduğu, sadece birkaç şeyin eksik olduğu bir maçtı. Bunlardan tabii en önemlisi gol. İlk yarıda iki tane direkten dönen topu var rakibin. Bunlardan bir tanesi girmiş olsa, özellikle 45. dakikada çekilen şut girmiş olsa çok farklı şeyler konuşuyor olurduk şu an. Çünkü bir futbol takımı için hani 45. dakikada yenen gol çok fazla yıkıcı etkilere sahip olabiliyor. Araya gidiyorsunuz 15 dakika bu duyguyla yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla bu topların içeri girmemesi sevindirici. Tabii ikinci yarıda da Nene'nin çok önemli bir şutu var. O da direkten döndü. Talisca'nın asistiyle. Ya bunların ikisi de olmadı. Şu an beraberlik konuşuyoruz. Beraberliğin iki yüzü var. Birincisi kötü oynayıp beraberliğe mutlu olmak, beraberliğe razı olmak. Bu birinci yüzü. İkincisi çok iyi oynayıp futbol anlamında tatmin edip, yani dünkü oyuna çok iyi diyemesek de kötü de diyemiyorum. Bana göre iyi oynadı Fenerbahçe.
Peki takımdaki eksikler Fenerbahçe'yi etkiledi mi sizce?
Kesinlikle etkiledi. Zaten takımdaki eksiklerden dolayı da Tedesco'nun sürekli olarak bir oyuncunun, birkaç oyuncunun yerini değiştirdiğini görüyoruz. Yani maç başında bir oyuncu bir yerdeyken maç sonunda farklı bir yerde bitirebiliyor. Bu rotasyonlar Fenerbahçe'de olağandan fazla olmaya başladı. Bu da Fenerbahçe'nin tabii oyununu yavaşlatıyor. Oyuncular çünkü oyun ezberini kaybediyorlar. Ama orta ve uzun vadede de hem takım oyununa hem bireysel oyuna da katkısı olan şeyler bunlar. İşte önümüzde Ferdi örneği var. Bundan dolayı Fenerbahçe bir tık daha yavaş oynamış olsa da yine de kötü bir oyun ortaya koymadı bana göre. Eksiklerin de etkisi var. Galatasaray maçını ister istemez her ne kadar konuşmayacağız, düşünmeyeceğiz deseler de düşünecekler, düşünüyorlar.
Evet.
Başka bir şey konuşmuyorlardır.
Ya bence Galatasaray'da düşündü bu hafta.
Tabii.
Fenerbahçe'de her ikisi de, birazdan tabii Galatasaray'ı da konuşacağız. Her iki takımı da derbi odaklandı. Hatta Tedesco'nun da tamamen tek odağım derbi maçı şeklinde açıklamalar var. Tabii sonrasında, karşılaşma sonrasında gerçekten derbi için önemli bir maç olacak. Tabii bunun dışında karşılaşmada Yiğit Efe de ön plana çıkan oyunculardan bir tanesiydi. Genç savunmacı, neler söylemek istersiniz?
Yani 76 dakika sahada kaldı. Sahada en fazla hava topu alan oyuncu oldu. Bir kere oyuncunun özgüveni çok iyi. Herkes yani genç oyuncu tamam ama artık çok da genç olmamaya doğru gidiyor. Yani 21 yaşında artık vakti de geldi. Tedesco hem bir oyuncuyu sahaya hazırlarken hem de kamuoyunu o oyuncuya hazırlıyor aslında. Bu çok saygı duyulması gereken çok değerli bir şey bana göre.
Ben hata yaparsa oyuncuya kızmayacağım dedi. Yani bu şu demek, oyuncu hata yaparsa kızma.
Şans veriyorum dedi, değil mi?
Ya şans veriyorum, siz de kızmayın.
Şans verdi.
Yani bu içeride oynuyoruz. Fenerbahçe, yani Tedesco Fenerbahçe kamuoyunu çözmüş. Yani tribünlerin reaksiyonlarını çözmüş, çok duygusal olduğunu çözmüş. Yani oyuncu hata yaparsa ben kızmayacağım, siz de kızmayın diyor. Bu da çok değerli ve yani oyuncu kazanma anlamında da çok değerli. Oyuncu bana göre özgüveni çok yüksek. Maç sonu demeçlerinde çok rahat. Tabii önlerinde bir Arda Güler gibi bir örnek var. Yani Arda Güler eskiden basma kalıp cümlelerden biri Türk futbolunda gençlere şans verilmiyor idi. Artık Arda Güler var önlerinde. Yani o da arkadaşı Real Madrid'de oynuyor. Bu
İnanılmaz değil mi?
çocukların hayal kurmasının önünü açıyor. Yani artık kesinlikle öyle.
Moral ve motivasyon açısından da çok önemli.
Arda'nın maç sonu kutlaması. Bunlar hep oyuncuyu motive eden şeyler. Çok pozitif. Hem Fenerbahçe adına hem Türk futbolu adına. Yani aslında Tedesco'ya tüm Türkiye'nin teşekkür etmesi lazım. Yani Türk futbolu bir oyuncu kazanıyor.
Peki hemen şunu da sorayım, tabii farklı şeyler de soracağım da Tedesco demişken biraz önce dediniz işte tribünleri çözdü, takımla uyumu iyi. Mesela Mourinho bunu yapamamış mıydı ya da Tedesco için şu an neler söylemek istersiniz performans açısından?
Ya Mourinho bunu yapamamış değil, bence yapmamış olabilir. Bu yeterince dedike olmakla alakalı bir durum bence. Ya tabii silsile, şimdi bu çok bambaşka bir başlık. Bunu ayrıca oturup konuşuruz ama şöyle bir durum var. Mourinho bunu yapamamış, yani bunu becerememiş değil, yapmaya yeltenmedi bana göre. İsteseydi yapardı. Geçmişte bunu yaptı. Bana göre yeterince ciddiye almadı. Tedesco bambaşka bir örnek. Yani bize Türk futbolunda unuttuğumuz şeyleri hatırlatıyor. Yani hocanın inşallah, yani <laughs> bizim toplumumuzda böyle mütevazilik, işte emeğin hakkını vermeni, bunlar çok üst değer olarak görülmeyebiliyor. Çok kıymet gören şeyler değil. İnşallah Tedesco'da bu böyle olmaz. Ama ya dünkü flash röportajında da mesela sürekli Tedesco Tedesco diyorsunuz. Ya, hayır, orada Zeki Hoca var, işte Umberto var. Ben bazen maçın içine duygusal olarak çok fazla yer alabiliyorum ama onlar benden önce karar alıyorlar gibi söylemleri var. Ya bu muhteşem bir şey. Hiç yani geçmişle karşılaştırılmayacak düzeyde iyi.
Evet, o kendisi de söylemişti. Hani Mourinho daha farklı, ben daha farklıyım şeklinde yine açıklamaları da vardı Tedesco'nun da.
Tabii yani onun üzerinden Mourinho'yu kötüleyerek buradan kendisine bir kredi de devşirmiyor. Onun tarzı farklı deyip geçiyor. Kendi işine odaklanıyor. Bu yani günlük hayatta da böyle, yani Samandıra'da konuştuğumuz arkadaşlarımızda da bu etkiyi bırakıyor. Hiç, yani bu fake değil. Yani Tedesco iletişim yapmıyor. Yani adamın doğal hali bu. Herkes çok seviyor, çok saygı duyuyor. Her maça çıkarken oyuncularını kenara çekip zevk alın bundan diyor. Oynatmayacağı oyuncuyu neden oynatmadığına dair ikna ediyor, planına ikna ediyor. Bunlar çok değerli şeyler ve uzun vadede o oyuncuların hocaya bağlanmasına sebep olacak.
Artı bir de şöyle bir şey var.
Zaten performans olarak da aslında gösteriyor Fenerbahçeli oyuncular bunu, değil mi?
Fenerbahçe'de ya kesinlikle gösteriyor. Şöyle bir durum var. Fenerbahçe'de o kadar fazla sirkülasyon oldu ki bu 6-7 senede. Aidiyeti olan oyuncu sayısı çok az Fenerbahçe'de bana göre. Yani aidiyet oluşamadan adamlar gittiler zaten. Yani sirkülasyon çok hızlıydı. İlk kez bir aidiyet oluştuğunu görüyorum. İlk kez bir takım, yani 6-7 yıldır bir takım olgusunun oluştuğunu görüyorum. Geçmişte de tabii buna çabalayan hocalar oldu Fenerbahçe'de. Ama ilk kez bu kadar sağlam adımlarla ilerlendiğini görüyorum ki zaten bu geldikleri noktada işte liderle arasındaki puan bir puana indi derbiye, bunun özgüveniyle çıkacaklar. Yani Fenerbahçe yükseliş trendinde ve bu Galatasaray'ı da zorlayacaktır psikolojik olarak.
Şimdi o zaman Fenerbahçe'nin önemli oyuncularından Jhon Duran'la devam edelim. Sakatlıktan döndü, kendisinde gösteriyordu ancak bir kırmızı kart gördü. Bu kırmızı kartı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani o oyun, yani o pozisyon bazında bakarsak ağır diyebiliriz. Ama onun sinyallerini verdi Jhon Duran. Yani daha birkaç dakika önce bir pozisyonda, tam dakikasını hatırlamıyorum, düştü, kalkıp çok sert bir müdahalede bulundu. Allah'tan hakem dönüp gitmişti. Çok fazla yani es geçtiler bana göre onu. Orada zaten eyvah dedim ben izlerken. Yani geliyor dedim. Jhon Duran duygusal olarak kendini çok fazla kaptırıyor. Bir de kayıp bir süre var. Fenerbahçe'de oynamadığı bir süre var. Kendini iyice sevdirmenin, kabul ettirmenin peşinde camiaya. Dolayısıyla kendini fazla kaptırabiliyor. Burada duygu termostatı camianın Tedesco oluyor. Yani zaten dünkü beraberlikten sonra başka bir zaman olsa çok daha fazla tepki görebilirdik sosyal medyada, tribünlerde ama ben tepki görmedim. Bilmiyorum siz gördünüz mü?
Evet.
Ama burada işte camianın o duygu durumunu Tedesco'nun yönettiğini görüyoruz. Ona bırakıldığını görüyoruz bunun. Yani yönetim de konuşmuyor. Tamamen Tedesco'da bu. O da bunu çok güzel yönetiyor. Oyuncularının da o yönetecektir diye düşünüyorum. Zaten gelir gelmez bir, yani gelir gelmez değil, geldikten bir süre sonra bir kadro dışı kararı alındı. Bunu da çok güzel anlattı oyuncularına. Yani bu bir süreç, burada alınmış bir karar yoktur. Süreç devam ediyor gibi. Oyuncuların da duygu durumunu bu şekilde ayarlıyor. Jhon Duran'ın da zamanla ayarlayacağını düşünüyorum. Ayarlayamazsa sıkıntı.
Şimdi o zaman Fenerbahçe'nin de fikstürünü bir alabilirsek çok sevinirim. Bir sonraki Avrupa maçlarına bakacağız. Temsilcimiz Fenerbahçe şu anda 20. sırada bulunuyor aslında ilk 24'ün içinde ama diğer maçlara da baktığımızda daha ilk 24'te yer alabileceğini ve daha da üst sıralara gelebileceğini düşünüyor musunuz? Tek tek incelersek sevinirim. Bir sonraki karşılaşması Norveç ekibi Brann'la, sonra Aston Villa ile, sonrasında da FCSB ile Steaua Bükreş'te karşı karşıya gelecek. Neler söylemek istersiniz bu üç maça ilişkinde? Hangisi biraz daha Fenerbahçe'yi zorlayabilir?
Yani bence bu üç maçta zorlar. Brann maçı zaten bulunduğu iklim itibariyle çok soğuk olacak ve çok soğuk bir zamanda olacak.
Çok soğuk olacağa benziyor Aralık ayında.
Yani 11 Aralık'ta. Dolayısıyla o iklim itibariyle zorlayacaktır.
Kuzey takımlarıyla bazen biraz zıtlaşıyoruz değil mi?
Türk takımlarının hepsi bu sorunu yaşıyor, yaşadı geçmişte.
Yani ben Fenerbahçe'de çalıştığım dönemde bir Molde deplasmanına gittik. Böyle bir soğuk yok. Hani hiç hayallerimin daha ötesinde kötüydü. Düşünün yani oyuncular yani çok zor. Hem arada saat farkı oluyor, uçuş süresi oluyor falan. Çok zordu.
İklim çok sert.
Ya evet, hani biz bir de Ağustos ayında gitmiştik. Hani ben kış geldi demiştim. Hala yaz devam ediyor falan demişlerdi bana. Yani şimdi Aralık ayında bilmiyorum neler olacak. Sonrasında Aston Villa maçı var.
Zaten zor bir maç. Neyse ki evinde aslında.
Zaten evinde ama yani İngiliz takımı kültürü olan, futbol kültürü olan bir takım. Son yıllarda çıkış yakalamış bir takım. Dolayısıyla ya şu ana kadar oynadığı hiçbir takımdan daha kolay bir maçı yok Fenerbahçe'nin. Son maçı da yine deplasman, yine yol gidecek. Yani hiçbirinin kolay maç olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii kesinlikle.
Bir de bir yandan Süper Lig'deki mücadele var. Orada zaten birazdan konuşacağız.
Zaten Süper Lig'de Fenerbahçe'nin bir şampiyonluk motivasyonu var. Şampiyonluk baskısı da var aynı zamanda. Dolayısıyla ben yine önceliği yani lige vereceğini düşünüyorum. Hani buralar ikinci plana atılacak demiyorum. Ama böyle hani yarım santim lig daha önde gibi Fenerbahçe için. Çünkü camianın beklentisi de böyle.
Şimdi aynısını Galatasaray için de soracağım. Birazdan onu da konuşacağız. Peki Fenerbahçe bu süreci ilk 24'te tamamlayabilir mi sizce?
Tamamlayabilir. Neden tamamlayasın? Yani kadro kalitesi buna müsait. Hocasının düşünce şekli, ekibinin düşünce şekli gayet buna müsait. Fenerbahçe artık her sene buralara gidiyor. Dolayısıyla turnuva takımı da oldu Fenerbahçe. Neden olmasın? Yani sadece buradaki ara transfer dönemi var. Takviye de yapacaktır mutlaka. Dolayısıyla neden olmasın?
Özellikle hangi bölgelere sizce takviye yapacak?
Yani şunu biliyorum. Tedesco'nun direkt ben transfer istiyorum değil. Yani transfer yapılacaksa göndereceklerimiz de olacaktır diye düşündüğünü biliyorum.
Tabii ki ama hangi biraz daha bölgelere öncelik vereceğini düşünüyorsunuz?
Bana göre forvet. İkinci olarak da stoper mevki.
Peki ayrılmasını beklediğiniz kişiler?
Ya burada çok isim vermek doğru olmaz. Sonuçta yani kadro dışı kalmış İrfan Can için bile söylediği, hani bu bitmiş bir süreç değil, devam eden bir süreç.
Mesela Cenk Tosun'un aynı zamanda bir bel fıtığı ameliyatı da oldu. Mesela bu isimlerle biraz daha en azından şey yapılabileceğini düşünüyor musunuz?
Cenk Tosun'la yapılacağını düşünmüyorum. Yani ben bunu daha önce geçen hafta da söyledim. Cenk Tosun'un geri döneceğini daha düşünmüyorum. Ama İrfan Can için bu kapının açık olduğunu söylemiştim. Yine söylüyorum. Tedesco'nun tarzı oyuncu kaybetmeye yönelik değil, daha çok kazanmaya yönelik. Bu mevcut oyuncularına da laf söyletmemesi. Yani herkesin çok sıkça eleştirdiği oyuncuları, örneğin En-Nesyri.
Sıkça eleştiriliyor.
Şimdi özellikle geçen sezonla bu sezon arasında gerçekten bir fark var. Geçen sene onu besleyen oyuncular vardı. Oyuncuların gitmesiyle birlikte En-Nesyri de eleştirilerin odağında kaldı. Yeni bir forvet gelmesi halinde ve En-Nesyri'ye de iyi bir teklif olursa En-Nesyri'nin de gideceğini düşünüyor musunuz?
Ya bu fayda getireceği faydaya bağlı. Yani ekonomik olarak fayda getirecekse, hani fiyatını bulduysa gider. Ama En-Nesyri ile ilgili mesela Tedesco'nun basınla yapılan toplantıda, sohbet toplantısında çok iyi topa bastığını, çok iyi baskı oluşturduğunu ön tarafta ve arka tarafı rahatlattığını söylediğini biliyoruz. Dolayısıyla En-Nesyri direkt gidecek demek biraz yani hayalci olur. Ama hani takviye yapılacaksa eğer forvet ve stopere yapacağını düşünüyorum ben. Çünkü en çok oralarda aksama var. Tandemde özellikle aksamalar var. Skriniar'ın yanında Oosterwolde, bana göre Oosterwolde'nin yeri hala orası değil. Galatasaray maçında da en çok oradan zorlanacağımızı düşünüyorum. Çünkü orada adam paylaşımı konusunda sıkıntı yaşıyor Fenerbahçe. Dolayısıyla stoper ve forvet mevkiine öncelikle transfer yapacağını düşünüyorum.
Şimdi buradan da Ederson'la devam etmek istiyorum. PFDK ceza vermedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani kurumların Türkiye'de talimatlara bağlı olarak karar vermesi gerekiyor. Bu yani kurullar değişiyor, kararların şekli şemali de değişiyor. Sonuç olarak o kurum orada kalıyor ama o kararı verenler gidiyor. Burada kurumların devamlılık esasının olması lazım. Dolayısıyla ne düşündüler verdiler ya da işte Galatasaray'da ne düşünüp verdiler ya da Fenerbahçe'de ne düşünüp vermediler. Bunu ben bilmiyorum ama burada kurumların esasının hep baz alınması lazım. Buna göre hareket edilmesi lazım. Dolayısıyla yani talimatlar aslında yeterince açıklayıcı. Ne düşünüp vermediler ve bunun da izahının gerekiyor. Yani kamuoyunu buna burada kamuoyu rızası oluşturmak için, kamu rızası oluşturmak için bunun da izah edilmesi gerekiyor. Hani düz bir açıklamayla geçilmemesi gerekiyor bana göre. Böyle olunca tartışmalar da bitmiyor. Dolayısıyla bunun biraz daha anlatılması lazım gerektiğini düşünüyorum.